Poison TV'den herkese merhaba. İkinci bölüm ile karşınızdayız. Gruptan çıkmak için İtalya'ya karşı oynayacağız. Çok önemli bir maç olacak bu. Evet, İtalya Avustralya'yı yenmiş. Berabere kalırsak gruptan çıktık.
Hi, this is Clive Tildesley, Andy Townsend's alongside me. Welcome to the Stadio Olimpico in Rome.
İtalya'nın kesin kazanması gereken bir maç bu.
So much anticipation.
Gruptan çıkmak istiyorsa bizim de beraberlik yetiyor bize.
It's Italy against Turkey.
O yüzden dikkat etmemiz lazım.
Marchisio strikes it.
İtalyan ataklarına.
Defender blocks it. Turan.
Arda. Mehmet Topal.
Mehmet Topal.
Yapma. Orada top kaybetme Mehmet.
This is a chance. Fine stop.
Aman Allah'ım ya.
Made up the ground to get across to it.
Adamlar tehlikeli ya.
It's a corner for Italy. Men coming forward.
Hakan Çalhanoğlu. Kaç. Selçuk İnan.
Selçuk.
Sen de kaç. Gökhan Töre'ye şimdi iyi pas verdik. Gökhan.
Gökhan.
Güzel. Gökhan Gönül'e.
Gökhan.
Yap güzel bir orta Gökhan.
He picks someone out.
Vur kafayı.
Forward.
Ah.
Didn't trouble the goalkeeper.
That'll disappoint him a bit, but he done well to get himself into a good situation.
Hadi Hakan Çalhanoğlu. Yap güzel bir orta. Kötü yere gitti ya.
Cleared their lines. Throw has been given Turkey's way. Turan. He's almost spoiled for choice here.
Ah. Vur be.
Try a go. Well, that's some stop.
Aman be salak, ne yaptın? <laughs>
They've broken up and possession changes hands.
Gökhan Töre kaybetmedi. İyi de pas verdi Gökhan Gönül'e.
Gökhan.
Şimdi Hakan Çalhanoğlu. Oo hoca bu ne ya?
It's a foul, no doubt about that, but will there be a card too?
Onu sakatlayacak ya.
Plays in the wall of stone in a yard or two here. Referee's got the card out here.
Ver hoca kartı, çok güzel.
It's the only way.
Bak bir daha yapıyor mu? Uzaktan denedik ama oradan pas veremem zaten kimseye. Kime pas vereceğim? Gol be! Gol geldi be! Arda attı! Arda attı! 1-0 öne geçtik. Arda Turan! İtalya'da büyük şok. Hakan Çalhanoğlu frikikten atamadı belki ama çok güzel yere kesmiş.
Role played there, Clive. That's a lovely finish.
Buffon pazara kaçmış.
You see, it pays to rehearse your corners on the training ground.
Bravo be Arda.
They've gone over that time and time again, and as a result of that, they've scored here.
İkinci golü Dünya Kupası'ndaki Arda Turan'ın. Bu gol çok iyi oldu bizim için. İtalya'ya duran toplarda dikkat etmemiz gerekiyor diye düşünürken duran toptan bulduk golü. Devam devam. Kapa önünü. Çok güzel be. Ah üstten atlama ama. Kapat önünü kapat. Aradan atamasın. Gökhan eyvah. Eyvah eyvah. Gökhan Gönül iyi sıyrıldı şimdi. Selçuk mu? Mehmet Topal'mış. Hakan Çalhanoğlu. Ah yapma. Yapma, orada top kaybedilmez. Yapma. Volkan Babacan. 2 oldu bu. Üçüncüde atacak adamlar. Çok güzel. Hep böyle kullanın. Süper. Ulan bu ne ya? Bu ne ya? Neyse devam. Çok güzel be Arda. İyi de bir pas ver. Bırak Burak'ı. Çek Burak. At Burak bunu. Ah be Burak ya.
He makes the extraordinary look easy. Fabulous work from Buffon.
Bunu atman lazımdı ya. Oh. Vurun lan. Aman Allah'ım ya. <laughs> Kaçırdığımız gollere bak ya. Neyse. Bir korner daha bulursak Hakan güzel kesiyor o taraftan. İkinci yarıda. Yalnız Burak onu atması lazımdı ya. Vasquez almış oyuna. Graziano Pelle kenarıya gelmiş. Güzel.
Ah be, ah be Mehmet Topal, bir de uyanabilsen işine güzel olacak ya. Sözüm geri Caner. Vallahi sözüm geri.
Has a shot. Good save there.
Çok iyisin Volkan.
Managed to hold on.
Çok güzel, hep böyle devam. Geçir biraz zaman geçir. Ah Arda pazara gitti.
Passing the ball, keeping it.
Yapış yapış adama.
He's a man free.
Kestirme. Çok iyi be Semih. Ne yaptın Selçuk? Ne yaptın ya?
Marchisio. Molina block.
Vallahi billahi kaşınıyoruz ya.
Italy have a corner, chance to get back into it.
Gol. Adamlara zorla attıracağız golü. Çok iyi o.
He stopped. Can.
Çok iyi be.
Plays it down the flank.
Ah. Geçse bir de daha iyi olacak.
Ball was out. It'll be a throw in. Turan.
At Arda ya, güzel. Yürü Arda. Hadi Arda. Hadi Arda vur. Vur Arda. Vur, ne bekliyorsun Arda? Vursana ya. Basıyoruz ya.
Turkey have got the decision. It's their throw in.
Sen zıvanadan çıkarıyorsun ya.
Arda. Unable to keep hold of the ball.
Çok iyi be Arda. Çok iyi Arda. Vurun abi. Vur şu topa ya. Vurun ya. Ulan bu kadar olmaz ya.
To the keeper.
Gökhan Töre'ye şimdi. Ozan Tufan yetişti. Neyse bekle. Gökhan Gönül'ü attı.
Gökhan.
Gökhan Gönül. Gökhan. Gökhan, Ozan Tufan at bu golü. Ozan attı. Ozan mükemmel bir gol. Ozan. Maçı bitirdik.
When substitutes fail to make an impact, they take the blame.
İkinci turdayız artık.
When they do well, the manager takes the credit.
Dünya Kupası'nda iki Fenerbahçeli oyuncu çok güzel paslaştı.
For a moment, I thought he'd slide that over the top, Clive, but he'll be delighted to see that one going over the bar.
Tavana astı Ozan. İkinci yarıda girdi oyuna.
The sort of goal you can watch over and over again, isn't it?
Tavana astı. Taraftarlar çılgına dönüyor. İtalya'yı deviriyoruz. Ozan'a da hiç benzememiş ha.
I'm enjoying this. Good match. 2-0.
At ulan aşağı. Çok iyi be. Gelir mi kontrol gelmedi de düşünce çok güzel. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz.
Real chance.
At bunu Burak ya.
Keeper barely had to move to take that.
Ya yemin ediyorum şaka gibisin ya.
Marchisio.
İş bitti artık, tamam. Lider çıktık gruptan. Lider.
Seeking out Leonardo Bonucci.
Tarih yazıyoruz Dünya Kupası'nda.
Really good tussle. Only one winner, though.
Gruptan lider çıkıyoruz. İtalya'nın, Meksika'nın, Avustralya'nın önünde.
He's emerged with the ball. He's done well there. It's full time.
Meksika'ya da salak bir golle berabere kalmasak yani.
The referee calls a halt. That's it.
9 puan 3 maçta kayıpsız gruptan lider
They've done it. Not the most convincing of wins, but all the more valuable for that.
They may have won, Clive, but that was as tight as you're going to get.
çıkacaktık, olsun. O da nazar boncuğu oldu.
Helal be Volkan. Jeton yeni düştü galiba. <laughs> Şimdi başladı senin be. Of. Evet, gruptan lider çıkınca eşleşmeler de böyle oldu. Güney Afrika ile eşleştik. İkinci olmuş sanırım F grubunda. O grubun ikincisiyle eşleştik. Meksika'da ikinci olarak çıkmış. Belçika ile eşleşmiş, o da bizim gruptandı. Evet, bu maçı kazanmamız lazım. Artık telafisi olmayan maçlar başlıyor çünkü. Buradan bir kaydedelim oyunu tekrar. Hakan Çalhanoğlu da yorgunmuş biraz ama. Neyse ya, Çalhanoğlu iyi top oynuyor. Boşver, yorgun morgun gider o.
This should be a good cup tie. Last 16, the genuine contenders emerging. Shock still possible. Fascinating match, Andy.
Certainly is. I think early on you have to be a little bit careful, but certainly as the game goes forward, you've got to look to try and get yourselves in front.
Two familiar teams. It's Turkey against South Africa.
Güney Afrika'nın hızlı oyuncuları var. Dikkat etmemiz lazım bu maçta onlara.
Some of the best players in the English league now are African players. Some of the best players in the French league have always been African players.
Kanatlarda özellikle Caner ve
There are African players in the Spanish league,
Gökhan Gönül'e çok iş düşüyor.
Players.
African players in the Italian
Selçuk girdi
These are players that are
league.
araya.
happy to go and get starting positions in some of the very finest clubs anywhere in the world.
Gökhan Töre.
I think they are having an impact, and I think they're moving forward.
Yeniden Selçuk.
I think their own leagues obviously have to be improved.
Döndü geriye Gökhan Gönül. Caner'i gördü. Kendi yer alanımızda top yapıyoruz şu dakikalarda.
Standards, facilities, etc. are now gradually being dragged forward.
Caner. Hakan Çalhanoğlu.
I don't think it'll be long before we have an African nation club really knocking on the doors of winning something.
Eh be spiker, sen de bir sus be abi.
That's an exciting prospect. Burak Yılmaz. Turan.
Çok güzel paslaştık. Gol geldi. Mükemmel paslaşmalar ve gol geldi. Mehmet Topal attı. Çok güzel paslaştık.
Well, the match is off to a flying start. A goal from the very first shot on goal.
He made it look very easy, didn't he? But that was down to an excellent first touch, nice composure and a good finish.
Maça golle başladık. Çok güzel.
Close game this one, but Turkey are ahead.
Mehmet Topal'ın da ilk golü oldu bu Dünya Kupası'ndaki. Matlaba. Majoro. Kim bu be? Adamların isimlerini de bilmiyorum. Daha ilk kez görüyorum.
Has a go! Just over the bar.
Oy.
He must have thought it was going in. It's not the worst effort in the world, and
Semih. Gökhan Töre. O da kaybetti. Matlaba. İyi bir top şimdi savunmamızın arkasına. Korneri kullanacak Güney Afrika Cumhuriyeti.
It'll be a South African corner.
İçeriye doğru ama Mehmet Topal ön direkte kesti topu.
Gökhan.
Şimdi Gökhan Töre ile kalkıyoruz atağa. İyi sıyrıldı Gökhan. Yukarıda at Hakan'a.
Pass has got to be better than that. It's been intercepted.
Önde baskı çok önemli bizim için.
Mahlangu. He's great to watch, isn't he? But he does need to learn when to release the ball.
Herife bak ya. Tutun adamı da.
Wasn't about to let him pass. Selçuk.
Arda.
Turan. There's a man free.
Orta geldi.
Tries a header.
Kafa vuruşu.
Really set himself for that header.
Ah, dışarıda. Hakan'la gole çok yaklaştık bu dakikada. Çok da güzel vurmuş ama
But he picked someone out. Top, top defending that.
savunma girdi araya.
And South Africa have won a corner.
Yan toplarda dikkat etmemiz lazım. Güney Afrika'ya. Kaleci Volkan Babacan iyi uzaklaştırdı.
Great save, up to safety.
Şimdi Burak Yılmaz kontrol etti. At ona çalım Burak, çok güzel. Yürü. Yürü de adam geldi.
May lose it here if he's not careful.
Ona da attı. Ona da geçse zaten tamam.
Now, can they make the most of possession?
Ronaldo derdim direkt yani. Ne yapıyor?
Turan.
Arda iyi çevirdi. Selçuk. At aşağı Gökhan.
Gökhan.
Sen de at Gökhan Töre'ye. Gelmedi. Burak Yılmaz aldı. Burak Yılmaz ceza sahasına girdi.
Defender couldn't get to him.
Burak. Burak. Yine kaybetti. Şaşırmadık.
Mahlangu.
Açılma Arda, boş ver. Nereye gidecek, en fazla orta sahaya pas atacak. Kale. Çok güzel.
It's confident goalkeeping.
Evet, ilk yarıda artık son anlar. Top çevirelim.
Selçuk.
Hoca bitir hoca.
Gürkan.
Gökhan Gönül'den de şık hareketler.
Selçuk.
Ah be, keşke pas vermeseydik.
Gets it clear.
Evet, ilk yarının da sonuna geliyor.
Not too many goals to coming.
Eyvah. Serrero hızlı bir topçu. Çok hızlı.
He picks someone out. But the cross finds its way into the hands of the keeper.
Ama Volkan Babacan'ın kucağına. Hep böyle bekliyoruz ortalar Serrero'dan.
Topal.
Mehmet Topal şimdi topla buluştu Mehmet. Yine Burak mı? Hakan'mış Allah. Korktum bir an, dedim gene kaybettik topu.
Gürkan.
Gökhan savunmanın hatasını iyi değerlendirdi. Ceza sahasına giriyor şimdi Gökhan. Çıktı tekrar. Gelsenize yardım alan, ne bekliyorsunuz?
This is nice.
Arda. Burak.
Finding their men well, aren't they?
Şimdi gol atar ha.
Cleared in no-nonsense fashion.
Da nerede o Burak'ta o meziyet?
Pass and move, good stuff. So important to keep possession.
Semih Kaya girdi araya. Eyvah, Semih gol atmaya gidiyor. Eşyen de ayağı yani. Olacağı o kadar zaten. At Arda'ya. Arda. Ah be Arda ya.
He won it, clean as a whistle.
Çok basit çalım dedi. İki tane adam geldi. Şimdi Caner'e döndü. Caner.
Need to make progress down the wing now.
Arda. Arda ilerliyor topla birlikte. Arda. Arda şimdi ceza sahasına doğru yöneldi.
Needs to keep possession here.
Arda şut şansı arıyor. Vur be Arda.
With the try.
Ah, kalecide kaldı.
Need a better shot to beat this keeper.
İlk golde asist yapan oyuncuydu Arda Turan.
Arda. He's just beginning to tire a bit maybe, but he's on the ball again.
At araya Arda'ya, güzel. Mehmet top almış orada. Neyse.
We're in possession again.
Ulan top da 15 dakikadır çıkmadı dışarıya. İyi ki Burak Yılmaz'ı çıkaracaktık oyundan. Neyse koş ölümüne. Güzel. Buraya da koş. Hala çıkmadı. İnatla çıkmayacak top.
Masilela. He's got men with him.
Aha, hataya bak ya.
Can he get it in? Oh, and will they get a better chance to equalise?
Allah'ım ya Rabbim ya.
I wonder.
Çok iyi be Caner. Yetişti yine Caner. Selçuk. At önüne.
Lots can happen in the space of 5 minutes.
Ozan Tufan gole gidiyor yine.
Now can he go through himself?
Ozan. Ozan çekti.
Let's fly. Back on the go.
Ozan ah direkten döndü be. Ulan Ozan harbi fişeksin ya.
Şimdi yemeyelim mi? Eyvah.
Looks a good one. Got in the way of it.
Güzel.
They've got to get a goal.
İyi kapattı Selçuk İnan önünü. Artık son dakikalar. Dikkat etmemiz lazım. Özellikle duran toplara. Şşt lan lan. Vurun lan. Vur. Bas. Güzel. Oh. Aferin Gökhan. Helal be Gökhan. Koş. Koş Gökhan. Aa, Gökhan ölmüş ki nereye?
Makes that ball his.
Ulan var ya. Sırf beni yani kapak etmek için koşmadıysa ben de neyim ya.
Opening here.
Ölmüş dedik ya. Evet, bitti maç.
That's as far as it goes.
Zorlansak da son dakikalarda çeyrek finale yükseliyoruz Dünya Kupası'nda.
No more time to add. That's the final whistle. Full time, and they're bang on course through to the quarterfinals and playing like a team that believes it could win this competition.
İstediğimizi alıyoruz.
I wonder if they feel that just maybe this is their year that they could go all the
Güney Afrika karşısında. Evet, rakibimiz İngiltere oldu. Bir sonraki yayında İngiltere ile çeyrek final mücadelesi oynayacağız. Herkese iyi bir gün diliyorum. Hoşça kalın.